Minişler mağazada. Merhabalar.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
Ben toka alacağım. Bana yardımcı olur musunuz?
Tamam. Tamam. Hemen şurada varmış. Var.
Merhabalar, ben toka bakmıştım.
Hemen siz görmüştüm. Uğramıştınız buraya, yoktu tokamız.
Bu çok güzel bir toka.
Hayır, evet. Evet, sizi tanıyordum. Toka gelmiştiniz. Tokamız yoktu.
Aa, evet geldi mi peki?
Evet, gelmiş. Geldi.
Görebilir miyim?
Evet, burada.
Aa, çok güzel bir toka.
Ama bence size olmaz.
Öyle mi? Aa, çok güzelmiş.
Bence.
Acaba kızıma olur mu? Bir saniye kızımı çağırıp geliyorum.
Kızınız nerede?
Merhaba.
Merhaba küçük kız.
Bak, bak kızım, gördün mü bu toka çok güzel. Sana olur mu? Bir dene istersen. Yardımcı olur musunuz?
Tamam. Tamam. Ya bir...
Aa, kızım harika olmuşsun.
Evet. Ay ben de düşüyorum ya.
Gelmişken gelmişken başka ürünlere de bakalım. Ne dersin kızım? Yardımcı olur musunuz? Neler var?
Burada eteğimiz var bir tane sarı.
Evet.
Burada da fırçamız. Bir tane eteğimiz daha var. Öyle elbiselerimiz, kemerimiz.
Bu nedir?
O da çanta.
Aa, harika bir çantaymış. Ne kadar?
Ama o özel olduğu için 55 bin kuruş.
Oo, bayağı pahalıymış. Ama almayı çok isterim.
Yani
Bunu da alalım.
ama size şu eteği alabilirim.
Tamam, deneyebilir miyim?
Alabiliriz. Tabii ki. Demir kabinimiz hemen şurada.
Hemen şurası.
Hanımefendi çıkıyor musunuz?
Yani bilmiyorum nasıl oldu. Sizin de fikrinizi almak isterim.
Tamam. Vay!
Nasıl oldu sizce?
Ay, çok güzel olmuşsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Kıskandım sizi.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Kıskandım.
Sağ olun. Ay kızıma da gelmişken bir şeye baksak. Şu pembe kıyafet nasıl kızım?
Bir şeye bak.
Aa, çok güzelmiş anneciğim.
Ama paraları yokmuş.
Devam et.
Dur dur.
Bu pembe kıyafeti denemek istiyorum.
O da bunun fiyatının aynısı.
Yani parası önemli değil. Önemli olan benim beğenmem.
Aslında kredi kartı da geçmiyor.
İyi, ne yapalım, geri dönelim. <laughs> Tamam, gidelim biz.
Paraları bir minik kuruş.
Tamam.
Alın bakalım size paketini.
Teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <sighs> Var ben de yerimi alayım. Hadi Blight, kapatalım dükkanı şunu. Kapatalım dükkanı. Dur dur. Dur dur.
Bir. Hayır.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da öyle. Sizleri seviyoruz.